Bağımsız aday olmanızın altında yatan e, etken neydi?
Şimdi efendim e, tabii değerli partilerimizden e, gerçekten bu dönem e, bize direkt ve dolaylı yoldan çok e, güzel e, teklifler geldi. Giresun insanından, partili partisiz insanlarımızdan büyük bir teveccüh oldu siyasete e, girme noktasında. E, çünkü insanlar bizim gerçekten ne yapmaya çalıştığımızı, e, hangi görevlerde başarılı olduğumuzu insanlarımız görüyor. Ben de insanlarımızın bu isteğini geri çevirmedim. Ee, inşallah e, insanlarımız da bize destek olur. Bu görevden de başarıyla çıkarız diye düşünüyorum. Tabii ki bağımsız milletvekili e, olmak zor bir iş. Kolay bir iş değil. Kolay iş bana çatmadı hayatımda. Hep zor işlere ben talip oldum. E, şükürler olsun Allah'ın yardımıyla önüme zor çıkan işleri teker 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 bugüne kadar başardık ve bu noktaya geldik. İnanıyorum ki bu da bir zor bir iştir. Gerçekten zor bir iştir. Bunu da e, Allah'ın izniyle ve Giresunlu, güzel Giresun'u, Giresun'umun güzel insanlarının vereceği destekle bunu da en iyi şekilde başaracağımıza inanıyorum.
Sizce e, işsizliğin ortadan kaldırılması için Giresun'da ne tip adımlar atılması gerekir?
Şimdi tabii Giresun benim için çok önemli bir e, nokta. Giresun çünkü bizim baba ocağımız, ata ocağımız. Fiziki bir bağımız kalmamasına rağmen yıllar önce bin dokuz yüz doksan sekiz senesinde Allah bize devletimizden orada fabrika nasip etti. Ben o fabrikayı oradan işletme şartı olmadan aldım. Yani isteseydim o fabrikanın yerine daha değişik işlerde kullanabilirdim. Fakat onu düşünmedim. E, istedim ki Giresun'da ve Karadeniz bölgesinde aynı zamanda e, hayvancılık gelişsin e, ve köylümüzün geliri artsın. Yani az da olsa e, fındığa karşı küçük bir alternatif geçim kaynağı olsun diye fabrikayı orada modernize ettik. Altyapısıyla, üst yapısıyla e, çağdaş bir fabrika haline getirdik. Ve hakikaten Giresun'un incisidir. Yani oraya ben girdiğim zaman sanki beş yıldızlı bir otele girmiş gibi oluyorum. Öyle güzel bir eser ortaya çıkardık. Bugün Hekim Süt Ordu'dan ve Giresun'dan iki bin aileden süt alıyor. Ve iki bin aileye düzenli olarak ödeme yapmaya çalışıyor. Ayrıca fabrikada elliye yakın çalışan da insanımız var. Giresun, bakın ekonomisine bakın, birçok fabrika kapanmış ve kim kalmış? Eskilerden işte devletten aldığımız bir fabrikamız var, Hekim Süt, o kalmış. E, tabii yeni gelen yatırımlar da var. Her şeyi devletten bekleyemeyiz. Yani devletimiz zaten daha önceden e, efendime söyleyeyim yapılmış olan tesislerini özelleştiriyor. Artık e, iş adamlarına verilecek desteklerle biz ancak ilimizi ve ülkemizi kalkındırılabiliriz. Yani iş adamlarının burada özverili olması lazım. E, yatırım anlamında diyorum bunu. Tabii ki devletimizin de yetkililerimizin de iş adamlarına e, destek vermesinde büyük yarar olacağını düşünüyorum.
E, Giresun'da hayvancılıkta ciddi darbe yemiş son dönemde.
Yani e, evet, hayvancılıkta sıkıntılarımız var. E, diğer geçim kaynaklarımızda sıkıntılarımız var. E, Giresun'da sıkıntılar var. E, İnşallah biz bu sıkıntılara e, bir nebze de olsa çare bulmak için yola çıktık. Allah inşallah bizleri mahcup etmez. Allah bize e, izin verirse, nasip ederse, insanlarımız da, Giresun insanı da bize e, destekçi olur, milletvekili olursak ilk yapacağım işi e, söylemek istiyorum. Yani gönlümden geçen ilk işimi e, söylüyorum burada. Milletvekili olduğum süre içerisinde devletimin bana vermiş olduğu milletvekili maaşını inşallah başta Giresun sporumuza ve diğer Giresun'umuzda uygun göreceğimiz yardım derneklerine biz bağışlayacağız. Ee, biz yalnızca yapacağımız, hakikaten ülke adına, devlet adına yapacağımız hizmetin dışında daha güzel işlere de efendime söyleyeyim kendi olanaklarımızla imza atacağız. Bu duygu ve düşüncelerle yine tekrar bizi izleyen herkese buradan selam gönderiyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.